Selam selam sevgili değerli dostlar. Ee, yine kısa bir aradan sonra, biz kısa diyoruz, şöyle bir, bir buçuk hafta gibi bir aradan sonra yine karşınızdayız. Yine Radyo Ada ve Radyo Mix aynı zamanda ARZ'dan ARŞ'a YouTube canlı yayınında sizlerle birlikteyiz. Ee, geçen hafta e, kaptanım yine çok değerli sırlar verdi. Nikola Tesla, Satoshi Nakamoto ve Elon Musk konusunda e, çok güzel sırlar verdi. Ee, geçtiğimiz haftayı e, güzel sırlarla, önemli sırlarla kapattık. Ee, yeni bir haftaya giriyoruz, yeni bir programa giriyoruz. Ee, programımızı biraz erken aldık. Ee, saatlerimiz şu anda hemen bakıyorum on dokuz kırk altıyı gösteriyor. Ee, ve böylelikle ben de notumu alıyorum. on dokuz kırk altıda yayınımız başlamış oluyor. Selam selam kaptanım, hoş geldiniz, sefa getirdiniz yine.
Aa, hoş, hoş buluştuk, hoş buluştuk. Balık yasağı kalkmış.
Ee,
Bütün balıkçılar bira eyzübillah, hoppacık bismillah diye balığa çıkmışlar.
evet. E biz de diyelim hoppacık bismillah o zaman. <laughs> Hoppacık bismillah.
Hadi hoppacık bismillah diyelim o zaman.
Balık sezonu da açıldı.
Açıldı vallahi.
Ee, şeyler, gırgırların sesleri gelmeye başladı sabaha karşı.
Evet, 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 evet.
Ee, güzel oldu öylelikle. Kaptanım e, hoş geldiniz. Yine güzel bir program geçecek, ben bundan eminim.
Hoş buluştuk. Evet, fakat benden her hafta sır bekliyorlar.
<laughs> Alış, alıştılar artık.
Tamam, benim depo dolu. Bu, evet ama e, sanki bunları bir sıraya koymam lazım.
Evet.
O kadar çok şey geliyor ki işte Elon Musk hakkında geldi.
Evet.
Ya Satoshi o mudur dediler.
Evet.
Değil dedik. Neyse.
<laughs>
E, Satoshi Nakamoto'yu sordu, soruyorlar. Çok ısrarla soruyorlar.
Evet.
E, fakat e, Tesla'ya Tesla bir patlama yapmış.
Hı hı. Evet, Tesla'ya e, harikaydı.
Bir patlama yapmış yani.
Ben de defalarca izledim.
Evet.
Ö- özellikle satır aralarını yakalamak için Tesla konusu çok güzeldi.
Evet, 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 evet. Gerçekten bir patlama yapmış yani Tesla.
Evet. Ee, yine e, program sunucusu e, ben olduğum için e, bayağı sor, sor- <laughs> teşekkür ederim.
İyi, iyi ki varsın. İyi ki varsın. Hı.
Sorular bana geliyor ve özellikle kategorilere ayırıyorum ben bu soruları.
Hı hı.
Ee, en çok sorulardan e, gelen sorulardan ve ısrarla ısrarla e, izleyicilerimiz ısrarla devam ediyorlar sorularına.
Rastgele çek ama.
E, <laughs> Mehdi konusuna, e, Mehdi konusunda <laughs> Mehdi konusunda sorular sormak istiyorlar.
Rastgele olsun. Eyvah, bu rastgele olur mu ya? Neyse tamam Mehdi. Tamam.
Çünkü e, işte Mehdi var mıdır, yok mudur?
Hı hı.
E, Mehdi, Mehdi'nin Kur'an'da yeri var mıdır?
Böyle biri var mıdır?
Veya Mehdi nasıl birisi?
Hı hı.
E, beklediğimiz biri gibi mi? İşte e, dini e, şeylerden, e, kaynaklardan gelen birisi gibi mi?
Kaynakları var mı? Evet.
E, yani en doğrusunu kaptanım bilir diyorlar. Ben de doğru söylüyorsunuz diyorum.
Estağfurullah.
Bu soruyu direkt olarak kaptanıma sormamız lazım diye. Mehdi konusuna başlayalım isterseniz.
Evet. Mehdi hakikaten kıyametin alametlerinden bir tanesi.
Evet.
Şimdi sevgili dostlar, Kur'an'da E, her zaman isim zikredilmez. Bazı isimler lakaptır. Biliyor musunuz? Musa'nın adı Musa değildir. Bu inanılmaz bir şey. Değildir. E, bu onun lakabıdır. İdris asıl adı Enuh'tur. Ama lakabı müderris, hoca yani anlamına gelen, profesör anlamına gelen en eski profesör kelimesi İdris'tir ya da müderristir. Ve şimdi şeyin de bunların hepsi birer, birer lakabı var.
Evet.
Ee, Hazreti Hızır için lakap konmamış. Onun adını biliyoruz Haydar olduğunu da.
Hı hı.
E, fakat bir lakap konmamış. Bir zat de, deniyor.
Hı hı.
İşte katımızdan ilim verdiğimiz bir zat vesaire deniyor. Bu isimsizlerden birisi de Mehdi Aleyhisselam'dır.
Evet.
Mehdi. Mehdi adı üzerinde hadi yani doğru, yani doğru yolu gösteren anlamına gelen hüda kelimesinden kaynaklanıyor. Böyle algılanıyor, böyle diyorlar. Ne var ki bazen gelecekte olan bir olayın adını bugünden koyduğunuz zaman, bugünden koyduğunuz zaman e, o olay İngilizce olabilir. Mesela Mehdi Mighty olabilir, Mighty.
Mighty.
Evet, Mighty nedir? Kudret sahibi demek.
Kudret, güç.
Güç sahibi demek.
Evet.
Mighty, Mehdi olabilir. Çünkü neden? İşte bu Kur'an Arapça iniyor.
Hı hı.
Arapça uygun olması lazım gibi. Buradan şunu e, anlatmaya çalışıyorum. Bazı insanlar gelecekte gelecekler. Hazreti İsa ikinci defa Mesih olarak gelecek.
Evet.
Mesih olarak gelecek. Mehdi de gelecek. Bakın Mehdi de gelecek. Ama Mehdi'nin kökeni geçmişe dayanıyor. İşte bugün bu, bunları anlatırken şaşırtacağız insanları gene.
Evet. Evet.
Mehdi'nin kökeni bugüne dayanıyor.
Evet.
Yani bugün var olan bir insan olabilir gibi düşünmeyeceğiz de böyle bir insanın geleceğe nakledildiğini düşüneceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bugünkü gündem içinde Mehdi'yi anlatmak açısından Bermuda'yı da anlatmamız gerekiyor.
Bermuda Şeytan Üçgeni denilen e, bölge.
Şeytan üçgeni. Evet.
Evet.
Evet. Şimdi neden? Zaman çekmecesi diye bir şey var.
Evet.
Mehdi zaman çekmecesinin den çıkan bir ortanca kıyamet alametidir. Büyük alamet değildir. Büyük alamet Mesih'tir, İsa'dır. Bir daha gelecek.
Evet. Evet.
Ama o da ortanca bir alamet. Şimdi zaman çekmecesi nedir? Zaman çekmecesi, işte daha sonra anlatacağım e, Philadelphia deneyinde bir geminin yok olması olayında ki olayın içinde tayfalar saklı.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Tayfalar kayboldu, tayfalar yok oldu, tayfaların bir kısmı duvarın içine sıkıştı, kaldı, çıkamadı falan öyle.
Bir, bir kısmı geminin içine yapıştı. Evet, to- paranormal durumlar gözüktü.
İşte buna, bu paranormal duruma zaman çekmecesi deniyor.
Evet, çok ilginç.
Bu zaman çekmecesine Mehdi sıkışmış durumda geçmişte.
Hı hı.
Şimdi e, Mehdi'den önce istersen onu mu anlatalım? Philadelphia deneyini mi anlatalım? Önce Mehdi'yi mi anlatalım?
Philadelphia deneyinden girelim çünkü alt bilgilerimiz oluşsun. Bu Philadelphia deneyiyle birlikte işte zaman çekmecesi nedir tekrar gireriz.
Hı hı. Evet.
Ee, sanırım Mehdi ile ilgili yine bir zaman paradoksunu işleyeceğiz burada.
Tabii tabii. Paradoksu anlatacağım.
Ee, şaşırmaya hazırız biz de, ee, izleyicilerimiz de öyle.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O zaman e, Philadelphia deneyi nedir?
Evet.
Nasıl oluştu?
Evet.
O, on, oradan başlayalım.
Şimdi Philadelphia deneyi e, beylik laflara bakarsanız Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gemiyi yok etmenin, yani görünür, kamufle etmenin, görünür olmaktan çıkarmanın, saklamanın şeyi deneyi yapıldığı söyleniyor.
Evet.
Şimdi bunları tabii şey, Wikipedia falan yazıyor bunları bu şekilde.
Evet, internette dolaşan bilgiler de böyle, bu şekilde.
Evet. Bunlar dolaşan bilgiler. Peki böyle bir şey oldu mu? Böyle bir şey var mı?
Var mı?
Böyle bir deney oldu mu? Evet, bu deney oldu çünkü o kadar çok tanığı var ve sanığı da var. Yüzlerce tayfa öldü.
Evet, evet.
Gereğinde iki defa tekrarlandı bu deney. Ve dolayısıyla yüzlerce tayfa öldü. Bakın yüzlerce diyorum.
Bu deneyin amacı neydi kaptanım?
Gemiyi yok etmek. Yani şöyle gözden silmek, gözden yok etmek, yani kamuflaj deniyor ona.
Kamufle etmek, gemiyi kamufle edebilmek.
Kamufle etmek. Bu gemiyi kamufle ediyorsun, hızla bir yere taşıyorsun. Mesela oradaki limanı bombalıyorsun.
Ha, hızla bir yerde ışınlanma da bunun içerisine dahil.
Işınlanma işin içinde.
Hı hı.
Işınlanma diğer adıyla teleportasyon. Evet, teleportation, teleportasyonun anlamı şu.
Teleportasyon, evet.
Bir yerden bir yere bir şey taşımak. Diğer adıyla veloction, diğer adıyla. Bu da ışınlama. Bu da ayrı bir şey, ışınlama şekli.
Evet.
O halde biz bütün bunları bir sisteme oturarak anlatmaya başlayalım. Sistemimize şöyle başlayalım. Önce esrarengiz bir adam var. Çok kötü giyinen ben gibi. Ondan sonra öyle öyle öyle.
Estağfurullah, siz e, iyi giyiniyorsunuz kaptanım.
Adı Carlos Miguel Allende ya da Alias Allende.
Alias Allende.
Adamın adı Carlos Miguel Alias Allende.
Evet.
Bu adam e, Zigzag ekibi diye bir ekip var. Bu sonradan Müslüman olanların bir ekibi bu.
Evet.
Bunu da anlatmak için Ali İmran yüz on üçüncü ayeti de bir ara okuyalım.
Tamam, arkadaşlar hazırlarlar Ali, Ali İmran suresindeki ayeti.
Şimdi değil. Ha? Ha, bir ara okuyalım. Orada böyle bir ekip var, böyle bir grup var. Bunlar köken, tabii tabii Kur'an'da var.
Hı hı. Kur'an'da bahsedilen bir ekip.
Kökenleri yabancı.
Hı hı.
Bunlar Şey yoluyla, akıl yoluyla, bilimsel ikna yoluyla Müslüman olmuş kişiler.
Evet.
Hristiyan bir ailenin veya ateist ailelerin çocukları.
Aklen ikna olmuş bilim adamlarından oluşan bir grup.
Evet, evet, evet. Aynen onlar, evet.
Hı hı.
Böyle bir grup var. O gruba sonra dokunuruz, değeriz.
Tamam.
Zigzag diye bir ekip bu.
Zigzag diye bir e, bilim kurulu var.
Evet, bir ekip, evet.
Hı hı.
Bu ekipte ben şöyle bir temas kurdum. E, çünkü ben de içlerindeydim.
Evet.
Ha, ben de kökenim yabancı falan olduğu için öyle diyorlar.
Hı hı.
Ben Türk'üm ama illaki yabancısın diyorlar.
Hı hı. Evet.
Ya diyen diyor ne yapacak?
E, öyle öyle çıkış noktasını öyle görüyorlar diyorlar, kabul etmiyorlar.
Evet. Evet öyle diyorlar. Ondan sonra ya gavur ilan etmek güzel oluyor. İzmir, İzmir'e gavur diyoruz ya.
Estağfurullah. <laughs> Evet.
İşte gavur İzmir, gavur Aydın, gavur Muğla.
Hı hı.
Hep şeye oy veriyorlar değil mi? C H P'ye falan.
Yani.
İşte be, hayat boyu gavur mu kalacak bunlar?
Yani e, aslında e, o kelimeyi hani ilk sefer kullanıldığı zaman e, yani eğer ki o öyleyse evet biz gavuruz demeye başlayarak evet iftiharla sahip çıkılmış bir kelime aslında o.
Parti değiştirsinler. Yani iftiharla. Peki. Bakın evet. Bu arada gavur sözlük anlamıyla kafir demek değil. Kafir dinini inkar etmiş, dinden çıkmış demek. Gavur öteki adıyla ecnebi. E diyeceksiniz Arapça şey de ecnebi.
Hı hı.
Ee, ikisi de yani iki kelime ecnebi de gavur da ikisi de aynı diyeceksiniz.
E- ecnebi de ecnebi. Hı hı.
Ecnebi şey, Arapça korkak demek.
Evet.
Bir psikoloji anlatıyor. Bir yabancı geliyor. O yabancı gelip de buranın ağaları gibi, beyleri gibi size caka satacak hali yok.
Hı hı.
Ne yapıyor? Turist bu. Ezik büzük geliyor böyle. Merhaba diyor falan, güzellikler dağıtıyor. Çünkü dayak yemekten korkuyor. İşte bu insanlara bu davranışlardan dolayı e, korkak anlamında ecnebi diyorlar. Bu da dursun bir kenarda.
Evet. Evet.
Gavura gelince, gavur da işte bildiğimiz sadece ecnebi. Sadece ecnebi ama kötü bir anlam verilmiş. Yani nasıl bir anlam verilmiş? Mesela Muharrem ayındayız değil mi şimdi? Ee, herkes orucu tutuyor. Şimdi kötü anlamı niye veriyorsunuz? Veren sizsiniz, kınayan sizsiniz. Hizbullah diyoruz, ay uzak dursun benden yapıyorsunuz. İşte Alevi diyoruz, aman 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 ne oluyor, ne var? Yani kötü anlam yükleyen sizsiniz. Gavura da kötü anlam yükleyen sizsiniz.
Evet.
Gavuru kafir haline getiren de sizsiniz. İçimizdeki zihniyetten bahsediyorum sizsiniz derken.
Evet.
Neyse bu e, gereksiz bilgileri anlattıktan sonra evet.
Hı hı. Ee, bu arada ayetler gelmiş. Ali İmran e, yüz on üç. Hepsi bir değiller. Ehli kitap içinden kalkınan bir ümmet var. Gece vakitleri Allah'ın ayetlerini okuyup secdelere kapanıyorlar.
Evet.
yüz on dördüncü ayette Allah'a inanırlar, ahiret gününe inanırlar, marufu emrederler, münkerden nehyederler, hayırlara e, koşuşurlar.
İyiliği emreder, kötülüğü yasaklarlar. Evet.
İşte bunlar salihten, salihlerdendir.
Evet.
Bu da yüz on dördüncü suresi oluyor.
Evet. Şimdi Ali İmran suresinde yüz dördüncü ayet, yüz onuncu ayet ve yüz on üç yüz on dört numaralı ayetler.
Hı hı.
yüz dört, yüz on, yüz on üçü yüz on dörde bağlayan ayetler
Evet.
aynı klişe kalıp içindedir. Yani omurgası, bel kemiği, iyiliği emredip kötülüğü yasaklamak.
Evet.
Mesela Ali İmran yüz dört içinde siz ortaya çıkarılmış hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülüğü yasaklarsınız diyor.
Evet.
Bu kimi anlatıyor? Geçmiştekileri anlatıyor.
Evet.
Geçmişteki insanları. Sonra yüz onuncu ayette de şimdi sizin içinizde olanları, yani sonradan Müslüman olanları değil de sizin içinizde bulunan insanları anlatıyor.
Hı hı. Günümüzdeki, evet.
Günümüzdeki insanları, iyiliği emredip kötülüğü yasaklayan insanlardan bahsediyor.
Evet.
Sonra o yüz onuncu ayetten sonra yüz on üçüncü ayete kadar bütün şeylerin, e, kafirlerin kötü olduğunu anlatıyor.
Hı hı.
Çok kötü oluyor ama sen okuduğun bölüme gelince diyor ki hepsi bir değildir. Onların içlerinde geceleri kalkan, geceleri namaza kalkan gibi.
Hı hı.
Peki gece niye kalkıyorsun? Şimdi birdenbire Müslüman olamıyorsunuz. Ben size söyleyeyim, yaşadım. Önce aileniz var. İkna etmeniz gereken. E yapamazsın. Bunu yapamazsınız. Birdenbire gidip de müftünün karşısına oturup da hadi ben la ilahe illallah Muhammeden Resulullah dedim. Olmuyor. E, mesela bir yerde çalışıyorsunuz. Bu çalıştığınız yerde mesela NASA Müslüman almaz. İlla Hristiyan olacak, Yahudi olacak. Müslüman almıyor.
Evet.
Onun için bir Pakistan'da falan o çalışamıyor NASA'nın kurumlarında.
Hı hı. Hı hı.
Bu sefer ne oluyor? Diyor ki sen saklanmak zorunda kalıyorsun. Diyorsun ki ben ee, şeyim zaten Müslüman olduğunu söylemiyorum, Hristiyanım.
Kendini gizliyor, açıklamıyor.
Gizli, açık.
Ee,
Gizli Müslüman oluyorsun. Bu da enteresan bir durum. Gizli Müslümanlar ne zaman Müslümanlığı yapacak? Ben size söyleyeyim. Geceleyin kalkacak, yapacak. Ne yapacak? Kur'an okuyacak. Kur'an'ın emrettiği işte secde, namaz neyse onları yapacak.
evet.
Doğru, doğrusu bu değil mi?
Yani göstermeyecek, gündüz vakti göstermeyecek, geceliğin ibadetlerini yapacak.
Göstermeyecek. Gece, gece. Tabii, tabii gecenin bir yerinde sana mahsus olmak üzere kalk dedi de o peygamberden başka.
Hı hı.
Sana mahsus dedikleri peygamber gibi kendini saklamak zorunda olan Müslümanlardan da bahsediyor orada.
Hı. Evet. Evet.
E, onlar diyor gecenin bir yerinde kalkarlar, e, Kur'an okurlar ve secde ederler. Secde ederler yani namaz kılarlar gizli gizli.
Evet.
Ve onlar e, derler ki Ey e, deist Allah'ım, ey yeri göğü yaratan Allah'ım, sen bunları boşuna yaratmadın. Ve sen alemlere zulmetmek istemezsin. İşte onlar e, felaha erenlerdir. Onlar iyiliği emredip kötülüğü yasaklayanlardır.
Evet.
Üç yerde bu ayet geçiyor. yüz dörtte iyiliği emredip kötülüğü yasaklayan en eskiler. yüz onuncu ayette iyiliği emredip kötülüğü yasaklayan şimdiki sizler, bizler, bu devrin insanları. Ve yüz on dörtte gizli Müslümanlar anlatılıyor.
Evet.
Yani bir Müslümanın oruç tuttuğu izlenimine kapılmamak için ne bileyim işte ağzın kenarına Ramazan'da ketçap sürüyor.
Hı hı.
Bir şey yemiş gibi hani siliyor falan filan.
Evet.
Bir de kürdan takıyor.
Bir de yurt dışında sonuçta böyle hani e, İslamofobi altında bir şey de var, e, bir baskı da var.
Evet.
Kendilerini göstermek istemiyorlar.
Evet.
Aynen dediğiniz gibi ve kimsenin e, onları e, izlemediği veya halka karışmadığı saatlerde e, kendilerini ayırıp işte Kur'an okuyorlar.
Evet. Evet.
E, evet.
Aynen. Aynen öyle.
E, de, ayette onlara sesleniyor direkt.
Evet, bir de okursan şimdi yüz on üçten yüz on dörde giden ayeti.
Evet. yüz onu okuyayım önce, sonra e, diğerlerini.
Evet.
yüz on, yüz onuncu yüz dört.
Önce yüz dörde oku. Hı.
İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten alıkoyan bir topluluk bulunsun.
Hı.
İşte onlar kurtuluşa erenlerdir.
Erenlerdir. Bu şeyi anlatıyor. O devirdeki Müslümanları anlatıyor. O devirdeki, indiği devirde.
Evet, e, geç, geçmiş indiği devirdeki.
İndiği devirde. yüz onu oku.
yüz on. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz.
Bu da bana, sana geliyor. Sen, sana geliyor.
Yani bizim zamanımıza geliyor.
Şu anda, şu anda sana geliyor.
Hı hı.
yüz on dörde oku.
Ee, yüz on dörde hemen geçeyim. Allah'a inanırlar, ahiret gününe inanırlar, marufu emrederler, münkerden nehyederler, hayırlara koşuşurlar.
İyiliği emredip kötülüğü yasaklarlar.
İşte bunlar salihlerdendir.
Evet, bunlar salihlerdir diyor. Ee, demek ki Allah bir kısım Müslümanları sonradan Müslüman olarak seçiyor.
Evet.
Akıl yoluyla bulanları Allah Hazreti İbrahim gibi çok el üstünde tutuyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi biz buradan çıkan sonuç şu. E, bunlar gizli Müslümanlar olmak zorundalar. Bakın orada yazıyor. Onlar geceleyin kalkarlar, kendilerini saklarlar, gizlidirler diyor.
Evet. Hı hı.
Ha, Müslümanın nesini gizliyoruz? Gizlenen bir şey yok. Fakat bilinmesi de gerekmiyor.
Evet.
Yani şu insan Müslümanmış falan denmesi gerekmiyor. Cat Stevens mesela.
Evet.
Yusuf El İslam.
Hı hı.
Tamam, müzisyen, onu bilelim. Gizli Müslüman olması gerekmiyor. Ama bir benim gibi bir öğretmenin, evet,
Bir bilim bilim adamı, özellikle bilimsel kurullar Müslüman birisinin çıkması karşısında reddediliyor zaten.
reddediyorlar bir, bir de benim gibi bir insan, bir hoca kırk bin öğrenci yetiştirebilir hayatı boyunca.
Hı hı. Evet. Evet.
İşte bu çok önemli.
Çok önemli kesinlikle.
Evet. kırk binden bahsediyorum.
kırk, kırk bin o kırk bin e, bir sonraki nesilde dört yüz bin, dört milyon olarak da çoğalacaktır yani.
dört bin demiyorum. Evet. Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet, harika bir şey bu.
O yüzden e, burada Allah'ın bize emrettiği şey var. Üç tane grup var. Birincisi, Kur'an'ın indiği günden bahsediyor.
Evet, yüz dört, yüz on.
İkincisi şu, şu anda duyduğunuz yüz on. Şu anda beni duyuyorsunuz ya, şu andan bahsediyor.
Hı hı.
Bir de yüz on dört var.
Evet, yüz on dört.
Orada da diyor ki bir de bir grup vardır ki diyor, onlar iyiliği emreder, kötülüğü yasaklar. Onlar gece kalkarlar, secde ederler. Bakın ne güzel şeyler anlatıyor.
Evet, işte onlar kurtuluşa erenlerdir diyor.
Evet, evet, felah bulanlar, evet.
Evet, felah bulanlardır diyor. Ee, demek ki bu e, gruptaki insanlardan oluşan e, bir ekip Zikzak grubu.
Evet, Zikzak böyle bir ekip, böyle bir grup.
Hı hı.
Ee, bunların öyle geleneksel olarak adeti üç yüz on üç falan diye söyleniyor.
Hı hı.
Yani artıyor, eksiliyor falan, ölen oluyor, gelen giden oluyor. Ama mutlaka üç yüz onlara sabitlenmiş gibi.
Hı hı.
İnşallah onlardan, bazı temsilcilerden de bir iki tanesiyle bu stüdyolardan şey ederiz, e, tanıtırız onları.
İnşallah. İnşallah. İnşallah çok iyi olur, çok güzel olur.
Evet, evet.
Ee, harika olur hatta.
Belki bir tane. Belki bir tane. Çünkü duyduğuma göre